Evet, herkese selam. Bu videoda Air to Ground Radar'ın Sea yani deniz modunun kullanımını göstereceğim. Bu da yine aynı şekilde 27 Ocak gününde gelen güncelleme ile eklenen bir mod. Şimdi yine Air to Ground moda geçiyoruz. Ve buradan MP bastık. Şu an GMT'de, bir daha bastığımızda Sea moduna geçiyor. Sea modu GMT moduna kıyasla daha yüksek menzillerde bize görüntü sağlayabiliyor. 5 milden 80 mile kadar doğrudan gemileri tespit edebiliyoruz. Mantık yine aynı. Hedeflerimizi bize sembolik olarak gösteriyor. Doğrudan yansıma vermiyor. Ancak yine Interleave seçeneğine sahibiz. Eğer kenarda ada veya kara parçası varsa buradan coğrafi olarak yer tespiti yapabilirsiniz. Şimdi yine aynı şekilde ben buradan hedefimi seçiyorum. Kilidimi atıyorum. 39 mil olarak gösteriyor. Harponumu seçiyorum. Şu anda Bearing Only Launch'ta moda basıyorum ve Range Bearing'e getiriyorum. Burada istersek artık ayarlama yapabiliriz. Yine Flight, Term ve Seek modlarını ayarlama yapabiliriz. 7 saniye kaldı, şu an füzemiz hazırlanıyor. Buradan mesela uçuşunu low moda, term'i de pop-up moda getirelim. Şu anda direkt in range aldık, 35 mildeyiz. Harponumuzu gönderdik. Şimdi artık başka bir hedefe geçiş yapabiliriz. Örnek olarak onun bir yanındakine tekrar kilidimizi attık. Mod range. Şimdi bunu da örnek olarak medium flight'ta gönderelim. İki harponumuzu da gönderdik. Artık bizim yapmamız gereken bir şey yok. Kendileri bulacak zaten hedefi. Doğrudan dönüp gidebiliriz biz. Harpunlarımız gördüğünüz gibi hedeflere doğru ilerliyor. Birini buna, birini de buna göndermiştik. Evet, ilk gönderdiğimiz harpun hedefine yaklaştı. Ve şu anda terminal moda geçiş yaptı. Ayarladığımız uçuş yüksekliğine inecek ve saldırısını da pop-up şeklinde gerçekleştirecek. Gördüğünüz gibi burada iki harpunumuz da hedeflediğimiz gemileri başarıyla vurmuş oldu. Air to Ground radarın Sea modunun harpunlarla kullanımı bu kadardı. Sonraki güncelleme videolarında görüşmek üzere.